Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Syinox. Bugün Minecraft Survival'ın birinci bölümü hepsinin karşısındayım arkadaşlar. Ee, evet. Tüm hayatımdaki şansı burada kullanmış olabilirim. Neyse. Dediğim gibi oğlum harbi bayağı şanslıymış lan. Konuşamadım bile, siz düşünün, şanslıymışız. Arkamızda köy varmış. Arkadaşlar bugün Minecraft Survival videosu çekmek istedim. Yani seri olacak şekilde çekmek istedim. Sizden ricam, video geçmeden önce kanala abone like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bir iki tane mod var. Şey böyle odun kırma, nasıl diyeyim, ee, şey şeyler paket gibi. Onları belki kurabilirim. Belki. Hatta şu an videoyu durdurup bile kurabilirim de. Gerek olursa. Şu anlık bir tane balta yeter. Hemen köye, hatta şu şunu domuzu öldürelim. Demirci var mı kanka ya? Şu buğday vesaire şeyleri alsak mı yoksa samanlar? Yok, samanlar alak direkt. Burada işsiz köylü var. Bu anca hiçbir şey yapmaz arkadaşlar bu. Ee, demirci sanki yok. Var mı? Demir golem. Öldürebiliriz aslında demir golemi. Bu şey madenci fırını alırım ben şimdi birazdan. Bura haritacı değil mi? Aynen öyle. Şurada da şunu, what the f- O başarım niye? Ne alaka lan? Tıklamamıza gerek yok ama tıklayalım. Çünkü direkt arkamızda kalıyor köy. Doğduğumuz yere göre. Tamam, bu samanlar bana beş <laughs> bölüm yeter kanka. İlk bölüm arkadaşlar demirden iki üç iş, yani kazma balta falan yapmayı düşünüyorum. İlk bölüm. Diğer bölümlerde bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Şu samanları da toplayayım da. Şunların hepsini geri, sonra da hepsini ekme. Şöyle tamam. Bu saman balyaları kalsın, şimdilik ihtiyacım yok. Dediğim gibi bir demirci arayayım. Şura büyük bir ihtimal büyücü olması lazım. Ya buradaymış. Şurada sandık var ama. Aynen de öyle. Şunu alayım. Keseyi aldık. Domuzlara gerek yok ya.
Ay, küçük bir köy ama köy olsa da yeter. İleride köylü işimize yarayacak. Tamam. İksir tezgahı da orada kalsın. Hem de düzlük alanmış. Burada direkt şurada şu tarafa yerleşebilirim. Şimdi ilk ne yapalım? İlk bence gidelim bir demir golemi iki dakika aradan çıkartalım. Demir golem neredesin? Demir golem aranıyor. Aynen de burada. O envanter koru açık bu arada, onu da söyleyeyim size. Tamam. Az önce olayı kimseye anlatmıyoruz. Şöyle de kapatayım da yanlışlıkla oldu. Öl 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 öl. Oy oha. Direkt kırıldı lan. Hadi kanka. Şükür. dört demir ya. Oğlum beş niye vermedin ya? Ee, ne yapalım? Kazma, balta mı? Hmm. Bilmiyorum. Kazma yapalım önce. Aynen kazma yapalım. <clears throat> Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Sakin ol. Hiçbir şey olmaz. Bebe zombi girmediği sürece hiçbir şey olmaz. Hatta şöyle kır. Ne yapalım biliyor musunuz? Bebe zombi girmeyecek şekilde. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir tane de şöyle. Çünkü köylere bize ileride lazım olacağı için ileride düşünüyorum şu an. Şu anlık kere küreye ihtiyaç yok. Tamam, bir demirimiz fazladan var. Hatta bir tane sandık yapalım şuraya. Şu boş eşyaları şuraya. Yerleşmedik ya. Şimdilik bunlar orada kalsın. Demir de kalsın. Madende belki işe yarar. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Güzel bir maden bulup video kaydını geri açıyorum. Kaydı açtığımda görüşürüz. Arkadaşlar şurada bizim köy. Şuraya yeni köy. Şuradan çıktım, maden aramaya doğru gidiyordum. Abi seed var ya, on numara beş yıldız bir seed. Düzlük alan, iki köy yan yana. İnşallah demirci vardır. Demirci varsa belki seed'in kodunu. Aha, Allah mağara olsun lütfen.
Yani tam buraya da gireriz. Şu demirciden belki demirci vardır şu köyde. O köyde bir girip orayı da lootlayayım. Hemen direkt, hatta boş evlere hiç girmeme gerek yok abi, burada da var yok. Hiç boş evlere girmeyeyim, boş verin. Demirci var mı demirci? Onun yerine Iron Golem var dedi oyun. Oha. Herobrine neyse. Ee, demirci var mı? Yoksa orman biyomu mu orası? Abi seed bu seed yani. O seed bu seed. Çok güzel bir seed. Yanımızda orman biyomu da var. Tamam kanka, ben sadece demir golemi, hatta madenden demir buluruz ya, yürü. Madene gidiyorum. Belki lazım olur. iki üç tane çaktırmadan. beş tane yeter. Keşke yanımıza şey kese alsaydık ya. İyi olurdu. <clears throat> Neyse. Gidiyoruz madene. Güzel bir maden. Bir de ben ilk, böl- ilk bölümden elmas buluyoruz. Ne güzel olur ama. İnşallah burası maden, yani güzel bir maden açılıyordur. Şurasıydı arka taraf. Açılıyorsa ne mutlu bize. Pardon, daha arka taraf. Tamam, şu köyde benim yaşadığım köye, köylülere bir şey olursa bu köye direkt taşınıyorum. <gasps> Öldük. Creeper. Ee, pis Creeper. Hadi be. Tamam. Şimdi oğlum ne oluyordur? Kömür var mı kömür kanka? Allah iskelet var. Kaç buradan. Ses kastım. Orada iskelet var. Şurada iki üç. Aa, demir var. Çok iyi. Bir demir. Oğlum kömür ver kanka. Allah rızası. Aa, kömür mü? Bakır mı? Tam gör çakılmış lan. Tam görünmüyor biliyor musun? Bu gelinmiyor değil mi aynen? Vallahi hiçbir şey gözükmüyor, o yüzden çıkıyorum. Bizim buraya kömür... Aa, kömür varmış. Blok yok üstümüzde ya. E odun da yok. Odun var mı? Biz ağır bir... Ben ağır bir malım. Java Skeleton. Ya kanka Java'daki iskeletler.
Vallahi hiç gece olsun hiç umurumda değil. Tek sıkıntı ağaç olmaması. Ağaçımızı hemen alalım. Aynen ben o modu kırayım ya. İki saat hiç böyle kırmamıza da gerek kalmaz. Şu kömürü alayım kanka ben. Oğlum meşale yapmaya şey yok. Allah Allah. Bitti mi meşale? Üç tanem sadece. Şunu da alalım. Tamam gidiyoruz. Şurada maden gibi bir yer vardı. Bura değil. Burası. Oğlum. Tam kömür ver diyecekken verdi vallahi. Tamam. Kömür sıkıntımız kalmadı. Da şuraya bir meşale daha. Bir on beş yirmi tane demir bulsak bu video çok iyi bir şey olur. Maden yapmış oluruz. Oh. Oh. Bayağı demir çok iyi. Çok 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 iyi bu arada. Kaç tane oldu? Oğlum bitmiyor. Toho. otuz beş her türlü yeter. Eksik olursa gelir alırım buradan. Azaldığında daha doğrusu.
Kanka ne yapıyorsun? Ya keşke sahile şey Bedrock'a eşya alma getirseler ya. Aha demir. Bir tane verme. İki tane verme. <laughs> Tamam. Üç tane demir bulduk bile. Dört. Şu kulaklığı ben bir çıkartayım. <clears throat> Tamam. Kömür var. Bayağı fazla var. Şimdilik almıyorum. Bura çıkmaza gidecek. Nasıl bildim ama. Sağ taraftan yardırıyorum. Demir çok iyi. Oo. Bayağı demir. Şurada da varmış. Gelmişken şunu alayım. Yeter. Yarısı. Zombi sesi var. Mağaraya mı açılıyor acaba burası? Soldan ses geliyor çünkü. Çok iyi. Aynen dediğim gibi burası mağaraya açılıyor büyük bir ihtimal. Set yapar mıyız? Bilmiyorum. Enderman gözüne bakmıyorum kanka. Mağara. Çift Enderman. Bayağı demir. Ha, kızıltaş da var. Kızıltaş da alalım. İyi iyi iyi. Şu an otuz bir tane demirim var.
bir altmış dörtte tamamlayayım. Demire çıkayım. Kızıltaş da alayım. Oo, burada da demir varmış. Çok iyi. Oo. Dediğim gibi bir altmış dörtte tamamlayıp çıkacağım. Allah da yanmayalım ama. Orada bir şey yok. Alsam iniyorum aynen öyle. Kızıltaş. O kızıltaş alayım. Lazım kızıltaş diyeceğim. Boş ver ya. Gel. Öl artık. Şükür. Şu tarafa gidelim. Allah kahretmesin. Neyse elli üç tane. Direkt uyuyalım. Şu demirleri ısıtayım. Videoyu da bitireyim. Demir set yapayım çünkü. Şu de, aynen şurada. Şunu fırından bir ısıtalım. Isınsın şu demirler. Kanka artık bura benim. Arkadaşlar şu demirler ısınsın. Isındıktan sonra video kaydını geri açacağım. Arkadaşlar demirin, demirlerin daha doğrusu kırk dört tanesi ısınmış. Ee, hemen bir demir set çekelim. Sıralı çekelim ya. Hop demir set tamam. Bir tane yedekten demir kazma. Bir tane balta. Bir tane de kılıç. Bir tane de kalkan. Ama tabi neyimiz yok? Odun yok. Ee, israf yani pardon. <laughs> Tasarruf arkadaşlar yani. <clears throat> Tasarruf yapıyoruz burada. Çaktırmayın. Neyse. Ee, bizim kalkan şurada. Şu kalkanı da çek. O o o o dışarı çıkalım. Şunlar şöyle kalsın.
Şuraya, şu şuraya, şu şuraya, şu şöyle, bu böyle. Hatta şunu elimize kuşanalım. İyi izleyin iyi. bir, iki, üç, pardon yanlış oldu, dört. Demir set birinci bölümden. Çok iyi. Kaç tane demirimiz kaldı? yirmi bir de demir, çok iyi. Arkadaşlar ilk bölümden demir set olduk. Full artı full. Sizden ricam videodan çıkmadan önce kanalıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.